Bir kuşun kanadında saklanır merhamet. Ne zaman yüzünü semaya dönsen, oradadır, bilirsin. Sahurdan iftara uzanan o güzel vakitte, insan olarak yola çıkar, mümin olarak gelirsin. Oruçlu yat gece, oruçlu uyan, oruçla öğren nefsin hilesini. Sen hele bir uzan rahmete, Hak halk eder iyilik silsilesini. Boğazından nice hayatlar geçer, nice hatıralar akıtır. Kadim şehir İstanbul. Tut kendini, tut nefsini, büyüt niyetini ki iyilik bul, sağlık bul, sıhhat bul. Halk içinde bir halka ol, erdemli ol ki mutlu olasın. Allah adildir, unutma. Merhamet göster ki merhamet bulasın. Bir yetimi sevindir mesela, merhamet göster hala vaktin varken. Aç tüm kalbini, Hak seni duyar, nice rahmet yağdırır gün doğarken. Sahurla başlayan heyecanın, iftarla kaynaşan o kutlu anın, ailenin, hayatın ve cümle tabiatın kıymeti saklı gönlünde. Bir gün daha bitiyor bak. Biraz daha yakınsın artık Hakk'a. Gün dönüyor yerine, giden ömürden gidiyor, ölümün bilinmiyor saati. Öyleyse durma artık, yardım et. Şimdi İstanbul için merhamet vakti.